Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda OBSBOT ME akıllı telefon tutucu ya da bir başka haliyle telefonlar için yapılmış takip cihazı ve bunun aksesuarlarını inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünlerle ilgili bir sorunuz varsa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mi modeline başlamadan önce OBSBOT Tiny dört K incelememi de mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Böylece ürünleri daha rahat karşılaştırabilirsiniz. Sağ üst kısımdan Tiny dört K videosuna ulaşabilirsiniz. OBSBOT ME temelde telefonunuzun siz hareket halindeyken sizi takip etmesini sağlayan akıllı bir telefon tutucu diyebiliriz. Elbette bundan çok daha fazlası. Kutusunu açtığımızda garanti kartı ve kullanım kılavuzu sizi ilk karşılayanlar oluyor. Hemen altında yarı sert ve kulplu bir çanta yer alıyor. Taşınabilir bir ekipman olduğu için çanta bu ürün için elzem bir şey, onu da eklemeleri iyi olmuş. Çanta içinde üst fileli bölümde aksesuarlar, alt kısımda tripod ve OBSBOT ME var. Pakette iki temel aksesuar var. Bunlardan biri bir ucu tip C, diğeri tip A olan şarj ve güncelleme kablosu, diğeri ise bir pul. Bu pulu Mi'nin telefon tutucusunu sıkıştırmak veya serbest bırakmak için birazdan kullanacağız. Mi paket içinde katlı olarak geliyor. Katlı ölçüleri altmış sekiz, elli altı, yüz otuz beş milimetre şeklinde. Açık ölçüleri ise elli beş, altmış altı buçuk ve iki yüz dokuz milimetre şeklinde. Yan tarafa doğru döndürerek kullanıma hazır hale getirebiliyorsunuz. Ağırlığı hepi topu iki yüz gram, normal bir telefon kadar diyebiliriz buna. elli beş seksen dört milimetre genişliğinde ve on nokta beş milimetreden daha ince olmak üzere iki yüz yetmiş grama kadar olan telefonları rahatlıkla telefon tutucuya monte edebiliyorsunuz. Telefon tutucu aslında adı üzerinde bir tutucu. Yani herhangi bir işlevi yok. Asıl olay alt kısımda gerçekleşiyor. Alt kısımda hareketleri algılayan ve sizi takip etmeye sağlayan bir kamera sistemi var. Bu kamerada tıpkı Tiny serisinde olduğu gibi. Ama buradaki işlevi görüntü göstermek değil, sizi bulabilmek. yüz yirmi derecelik bir görüş açısına sahip olduğu için sizi asla kaçırmıyor. Tek açılı bir takip sistemi var, o da pan şeklinde. üç yüz derece kontrol açısı içerisinde sizi rahatlıkla takip edebiliyor. Alt kısımda bir tane bir bölü dört inçlik vida yuvası var. İster paketteki mini tripodu kullanın, ister herhangi bir yere monte edin, fark etmez. Her halükarda canavar gibi çalışacak. Nereden biliyorum bunu? Az sonra testlerde siz de göreceksiniz. Arka kısımda şarj ve güncelleme için tip C portu mevcut. İçinde dokuz yüz elli miliamperlik lityum polimer pil var ve bu pil size yüz yirmi dakikalık kullanım sağlıyor. Sıfırdan yüzde yüz şarja ise yetmiş beş dakikada ulaşabiliyorsunuz. Telefon tutucu sanki bir gimbal gibi hareket edecekmiş gibi duruyor ama sabit. Şöyle ki arka kısımdaki vidayı paketteki pulla veya bir benzeri bir şeyle gevşettiğinizde telefon tutucu serbest kalıyor. Böylece telefonu dikey ya da yatay şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İşiniz bittiğinde de sıkıştırmanız yeterli oluyor. Ben bu ürün için yapılan aksesuar setini de satın aldım. Telefonda harici bir ışık kullanacağımdan hafif ama etkili bir ışık gerekiyordu. Onu da bu ring light ile çözdüm. Şarjlı bir sistem üç kademe olarak ışığı ayarlayabiliyor. İster ön kameraya ister arka kameraya uyacak şekilde kıstırmalı olarak dilediğiniz tüm telefonları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Bu aksesuar setinin içinde bir de kumanda var. Bu kumanda ile de uzaktan telefona komut göndermek, yani kayıt işlemini başlatmak mümkün oluyor. Bu kumanda Mi'ye değil telefona Bluetooth ile bağlanıyor. OBSBOT Me'yi kullanmaya başlamadan önce bir güncelleme yapmak istedim. OBSBOT sitesine girdikten sonra Mi Tool programını işletim sistemime uygun olacak şekilde indirdim. Kurulumu yaptıktan sonra uygulamayı açtım. Kablo bağlantısını yapıp Mi'yi açtığımda uygulama cihazı otomatik olarak gördü. Siz kullanırken eğer bir güncelleme varsa da alt kısımda sizi hemen buna gösterecektir ki şu anda benim kullandığımda var. Update Now'a bastım ve güncellemeyi başlattım. Bu işlem biraz uzun sürdü ama sonunda güncelleme bitti. Bu arada uygulama üzerinden dilerseniz hareket kontrolünü kapatabilirsiniz ama o zaman bu cihazın bir telefon tutucudan hiçbir farkı kalmaz elbette. Mi'ye geri dönelim. Telefonu tutucuya yerleştirdikten sonra ufak bir denge ayarı yapmamız gerekiyor. Tutucu vidasını gevşettiğinizde telefon yatay konumdayken sağa sola düşmemesini telefonu kaydırarak sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde dikey konumda da bunu tekrarlıyoruz ki herhangi bir denge sorunu yaşamayalım. Her şey hazır olduğunda vidaya sıkmamız yeterli oluyor. Mi'yi açtığınızda mavi ışık yeşile döndüğünde kullanıma hazır olduğunu anlayabiliyoruz. Üzerine koyduğunuz telefon ile herhangi bir yazılımsal veya donanımsal bağlantısı olmadığından tüm uygulamalarla veya canlı yayın uygulamaları ile rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Özellikle Instagram canlı yayınlarında telefonunuzun sizi takip etmesini sağlamak muhteşem bir şey. Hareket kontrolü başladığında ise yeşil ışık maviye dönüyor ve takip başlıyor. Normal şartlarda evet bu bir telefon tutucu ama gesture kontrol sayesinde, yani hareket kontrolü sayesinde sadece şöyle beş hareketini yapıyorsunuz. Arkadaş tamam diyor, sizi algıladım diyor. Artık bu saatten sonra yaptığı tek şey sizi takip etmek oluyor. Böyle sağlara, sollara, yukarılara, aşağılara giderek rahat bir, tabii arkadan da bir sürü şey ezerek rahat rahat etrafta dolaşabiliyorsunuz. Hatta şimdi bunun testlerini de yapalım. Neler oluyor, neler bitiyor ya da bu arkadaş bizi ne kadar yakalıyor ya da yakalayamıyor birlikte bir görelim. OBSBOT Me tek açılı olarak sizi takip ettiğinden kullanırken biraz bir şeylere dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi tabii ki öne arkaya doğru hareket etme yeteneği. Şöyle ki üst taraf herhangi bir şekilde dönmediği için, sadece orta taraf sağa sola doğru döndüğü için yakınlaştığınızda maalesef yukarıya doğru kalkmıyor. Bu yüzden de sizi göremiyor. Daha doğrusu kameranız sizi göremiyor. Yoksa O B S sizi her zaman görmeye devam ediyor. Bir çekim testi yapalım. Şöyle bir yavaş ve hızlı şekilde yürüyelim. Cihaz da bizi takip etsin. Bakalım neler olacak. Direkt olarak hareket kontrolüyle bizi takip etmesini sağlayacağım. Herhangi bir tuşa vesaire basmayacağım. Sadece şunu yapıyorum. Arkadaş diyor o diyor tamam seni gördüm, seni takip etmeye başlayacağım. Haydi o zaman şöyle evin içinde biraz gezmeye başlayalım. Önce ufak hareketlerle gezelim. Burada belki beni kaçırabilir. Çünkü çok fazla e, hatta böyle yaptığım için şu an takip durdu. Tekrar yaptım, geri geldi, evet.
Ee, biraz ters ışıkta kaldığım için beni belki kaçırabileceğim ama kaçırmadı. Güzel. Şöyle devam edelim yürümeye. Biraz şöyle bu tarafa doğru gelelim. Yaklaşmamanızın sebebi işte şu oluyor. Yakınlaşıyorsunuz ama arkadaş diyor ki kardeş yani benim elimde olan bir şey değil. Ben seni bu kadar görebiliyorum diyor. Biz de eyvallah diyoruz. O yüzden bir e, yarı çap içerisinde hareket etmek gerekiyor. E, son derece hızlı hareketler yapabilirsiniz. Şu an şöyle yaldır yaldır hareketler yapayım. Evin içerisinde çok hızlı dolaşayım. Hatta bir kaybolayım bakayım ne olacak. Beni bulabilecek mi tekrar? Şöyle tekrar geri geleyim. Beni bulamadı. Evet. Şöyle duralım. Bakalım bulacak mı? Bu bizim adam diyecek mi? Merhaba, merhaba. Evet, beni orada kaybetti. Dedi ki bu bizim adam değil. O yüzden tekrar şöyle gelelim bakalım. Bu sefer yavaş gelelim. Benim takip ettiği kişi olduğumu anlayabilecek mi? Tekrardan testi başlattım. Çünkü kaybolduktan sonra sizi bulamadığını fark ettim. Bir daha hatta şöyle kaybolayım. Tekrar bir test etmiş olayım. Şöyle buradan diye yok alalım. Tekrar geri gelelim. Bakalım bu sefer bulacak mı? Evet, bizi yine kaçırdı. Böyle yapsak takip eder mi? Etmedi. Şuradan bir tuşa bir kere basalım. Eski haline geri gelsin. Şimdi tekrar şöyle yapalım, bizi takibe başlasın. Evet, devam edebiliriz. Demek ki buradan şunu anlıyoruz ki eğer sizin takibi e, kaçırırsa e, tekrardan bulmakta zorlanacak ya da hani aşırı hızlı hareket ettiniz diyelim ki oh, aşırı hızlı hareket de <laughs> bile gayet güzel etki etti bu arada, onu fark ettim şu anda. E, demek ki aşırı hızlı hareket etseniz de herhangi bir şey olmayacak. Gerçekten bu aygıttan kaçmak son derece zor. E, şu an dizim biraz sakat olduğu için e, fazla hızlı hareket edemiyorum ama tekrar bir deneyeceğim. <laughs> Gerçekten çok ilginç. E, bir telefon gimbalı olsa kesinlikle e, bu görüntüyü kaçırır. Çünkü telefon gimballarının üzerinde herhangi bir e, optik bir cihaz yok. Sadece telefonun kamerasına göre hareket ediyor. Burada tamamen cihazın üstündeki optik sizi takip ediyor. Bu nedenle sorunsuz bir takip gerçekleştiriyorsunuz. <laughs> Yani bu olay benim gerçekten çok hoşuma gitti. E, şöyle yapalım ve sonlandıralım. Başlatmak için illaki bu el hareketini yapmanıza gerek yok. Alt tarafta yer alan ışığa bir kere dokunmanız yeterli. Şimdi zaten direkt olarak maviye geçtiğini görüyorsunuz. Herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Sadece hareket ettiğinizde sizi kendi yarı çapı içerisinde, kendi çapı içerisinde diyeyim daha doğrusu, e, bu şekilde takip etmeye devam ediyor.
Arkadan da bir şeyleri ezdik galiba. Durdurmak için yine bu beş işaretini yapabilirsiniz veya altta yer alan tuşa bir kere basmanız yeterli oluyor. Çok açık söyleyeceğim, ömrümde gördüğüm en iyi takip cihazlarını OBSBOT üretiyor. Hem daha önce test ettiğim Tiny dört K hem de bu Mi modeli aşırı hızlı bir şekilde sizi takip ediyor ve siz kadrajdan yok olmadığınız sürece inatla da sizi takip etmeye devam ediyor. Özellikle telefonunuzun sizi takip etmesini istediğiniz çekimleriniz varsa OBSBOT Me sizin için mükemmel bir icat olacaktır. Bu videomuzda OBSBOT Me akıllı takip cihazını inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.